Merhaba sevgili aslanlar, ikinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Bakalım Temmuz'un kalan günlerinde ve tüm Ağustos'ta enerjiniz bize ne söylüyor? Bu seferlik böyle olacak. Seyahatler, tatiller, ee, ancak zaman bulabildim. Temmuz'un epey sonuna geldik. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçip ardından ek desteği enerjisine bakacağız. Hmm. Valla kılıç beşlisi dışındaki onu da böyle bir zoraki değil de yani hemen şu baştan alayım dedim. O geldi. Geriye kalan kartlarınız fevkaladenin fevkinde. Bakalım ne gelecek devamında. Ee, kapı kartımız denge. Yay burcunun enerjisidir. Yaylar aslanları, aslanlar yayları pek sever, sevişirler, güzel anlaşırlar. Ateş enerjisi ama o ateşin çabuk sönme ihtimali de vardır her zaman. O kart dengede kalmayı, biraz işlerin yavaşlamasını, biraz sakinleşmeyi ve aynı zamanda huzuru da anlatır. Yakın geçmişimiz İmparatoriçe Savaş Arabası Değnek Prensi, şu anki durum Kupa Kraliçesi Değnek Sekizli Kılıç Beşlisi, sizin kendi enerjinizde Değnek Ası, Kupa Ası ve Tılsım Üçlüsü. Sizin enerjiniz iş dolayısıyla tanışılan bir durum her neyse bunun müthiş şekilde çekime, aşka dönüşmesi, aman hemen başlayalım, başlamak istiyorum gibi bir enerji. Bakın kartların fırlaması da bundan kelli. Değnek sekizlisi şurada ki değnek sekizlisi çabuk, çabukluğu anlatır. Her neyse çabucak olup biter ama altındaki kart görebiliyor musunuz? Kılıç kralı. Ee, biraz soğuk tarafını göstermeyi seven bir kral. Şimdi sevgili aslanlar, niyeyse aslan demeyi, e, aslan, aslan vurgusunu yapmak istiyorum. Sanki sizden ziyade, çünkü bir yayın enerjisi hakim gibi. Yazın bana, e, yay etkisi var mı üzerinizde ya da ilgilendiğiniz kişide bir yay etkisi olabilir mi? Evet, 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 evet. Uf. Valla yakın geçmişiniz müthiş bir feminen enerjinin bir anne figürü olabilir. Hamile bir kişiyi anlatabilir. Kendi anneniz olabilir. E, ilişkilerde bu genelde böyle oturaklı insanı anlatır. Evliliği pekala anlatır. Her neyse orada bir hızlılığı anlatıyor. Bir, bir e, karar verme süreci, bir heyecanı anlatıyor. Şu anki durumda başka bir feminen enerji var. O da kupa kraliçesi. Şimdi imparatoriçe başka biri, kupa kraliçesi başka biri mi? Olabilir. Ama gözünüz aydın, ikisi de olgun. En azından bir böyle toy biriyle münasebetiniz yok. Şu açıdan da bakabiliriz. Ya hep mi beni böyle kelli felliler bulacak? Hiç mi genç birileriyle takılamayacağım <laughs> diyorsanız da <laughs> işin şakası, takılıyorum tabii. Şimdi geleceğiz, hiç şey yok. Meskülen enerji yok. İki feminen enerjinin güçlü şekilde çekimi de belki olabilir. Bilemiyorum. Bakın kadın erkek demiyorum. Feminen meskülen. Açın bakın. Yani kadın erkek, biz bütün bu enerjilere sahibiz. Sakın beni de uyarmayın. Meskülen değil maskülen demeyin, olur mu? Kurban olayım e, diyenler oluyor. Yapmayın böyle şeyler. Türkçe olan kelimelerin telaffuzu konusunda birçok dile göre telaffuz yapılabilir.
E, ahkam kesmeye gerek yok. Sürçülisan ediyorsam affola artık, benim yapım biliyorsunuz. Neyse. Kupa Kraliçesi aşk, meşk, duygu yoğunluğu. Bir balık, bir yengeç, bir akrep düşün ama daha çok yengeç ve balıktır. İletişim ama karşılık mı alınamadı bilemiyorum. İki taraf farklı yerlerde mi? Burası karışık. Şurasının aydınlanmaya gerçekten ihtiyacı var. Hemen hadi hızlıca başlayalım. Bu imparatoriçe kim? Direkt bu soruyu sorarak başlıyorum. Tılsıması imparator, kupa ikilisi. Wow, çok iyi. Elbette ki imparatoriçenin hakkından imparator gelecektir. İş dedim ya, işle alakalı kesinlikle bir birliktelik, uzun yıllara yayılmış bir tanışıklığın artık ömrün son demlerine geldik. Ya biz birbirimize de baktık baktık bunca zaman bir şey de yapamadık. Hadi bir araya gelelim gibi bir enerji olabilir, onu söyleyeyim. Güçlü iki kişinin unlarını eleyip eleklerini asıp ee, adeta böyle şeylerinin ikinci baharın tadını çıkarması gibi bir şey söz konusu. Savaş arabasının üzerine gelen de kart işte Kupa Kraliçesi, büyücü, ölüm. Valla e, korkuyordum, hiç sevmem de, beni tanıyanlar bilir. Üçlü ilişkiler, o onu aldattı, o ona baktı, şudur budur ama kartlar bazen çok açık ederler. Sezgilerimle birleşince aslanlar birçoğunuz için böyle bir üçgen söz konusu olabilir. Şimdi İmparatoriçenin enerjisine kendini kaptırmış olan imparator ya da imparatorun enerjisine kendini kaptırmış olan imparatoriçe. Kim kimin enerjisine kapıldı bilemiyorum. Top sizde. Ama ve lakin arada kupa kraliçesi harcanmış, onu söyleyeyim. <laughs> Kupa kraliçesi o. Yengeç balık dediğim ki o büyük ihtimalle şeydir. Evde canhıraş kendini yuvasına adamış olan kişinin e, burada mağdur olması söz konusu olabilir. Yani bir şeyler bitiyor. Biten, bit, bitirilen nedir? Kendi kompozisyonunuzu uydurun ama yepyeni başlangıçlar için bir şeylerin bitmesi gerektiği kanısına varılmış. Değnek Prensi, Münzevi, Kılıç Kraliçesi ve Tılsım Dörtlüsü. Burada Değnek Prensi ki büyük ihtimalle imparatorun genç toy tarafı altmış yetmişten sonra kendini yeni aşklara yelken açmaya hazır bulan meskülen enerjinin ya ben bunca zamandır yalnızım, şudur budur, kalabalıklar içerisinde yalnızım, yeniden enerjim yerine geldi vesaire, bunu kaybetmek istemiyorum diye olabilir. Ama bir taraftan da Kılıç Kraliçesiyle işi mantığa oturtmak derdinde. Yani değnek prensi tamam kapıldın ama ne olacak ne bitecek, biraz bir şeylere bak et e, diyen bir enerji de var. Kendinize göre yorumlayınız efendim. Yani rezil rüsva olmak gibi bir şey demek istemiyorum ama orada bir aziz gelse evet toplum baskısı şu bu ama kendi kendine bazı yorumlarda bulunuyor olabilir. Ee, gönlünün akışına, dileğine dair. Kupa Kraliçesi, Değnek Şövalyesi, Değnek İkilisi ve Güneş Kartı. Şimdi ne demiştim ben? Kupa Kraliçesi harcanacak galiba. Şimdi burada böyle bir şey, en azından bunu konfirme eden, bunu onaylayan bir kompozisyon gelmedi. Güzel. Demek ki evdeki bulgurdan midyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmak gibi bir niyet de yok. Karar verme sürecinde evet ben takılırım ederim e, ama evlilikse özellikle o, o evliliğime de sahip çıkarım gibi bir enerji de olabilir ki burada işte mide bulandırıcılık başlıyor. Sürçülisan ediyorsam affola, kompozisyonun neresinde olduğunuzu kimse bilemez. Kimse kimseyi de yargılamaz. Zaten buna da hakkımız yok. Ama fair olmak, doğru, hakkaniyetli olmak gerekiyor. Hadi kurtaralım şu üçlü şeyden bakalım. Değnek sekizlisinin üzerine ne gelecek? Tılsım yedilisi, değnek üçlüsü ve kılıç dörtlüsü. E öyle dedim ya, kolay kolay da bitirilmeyecek. Çünkü verilen emekler var. Bir plan yapılması gerekiyor. Kılıç dörtlüsüyle de işte bir dinlenme süreci vesaire. Belli ki frene basılacak karar alınmadan önce. Kılıç beşlisinin üzerine gelen kartlar kupa üçlüsü, kupa onlusu ve değnek kralı. Değnek kralı bir şeylere güçlü bir çekim hissediyor mu? Hissediyor. O imparatorun kendisi büyük ihtimal meskülen taraf. Kupa onlusu bir aileyi anlatır. Onu da alıyoruz, koyuyoruz. Kupa üçlüsü bu kompozisyonda çok üzgünüm. Şimdi kılıç üçlüsü vesaire gelecek mi bakacağız. Ama bu kompozisyonda kupa üçlüsü o üçgen kurmuştuk ya, onu birebir anlatıyor. Neyin üzerine geldim ben? Kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi artık düşüncelerin ne olup ne bitecek, ne yapacağım, ne edeceğim kargaşasının yaşandığı yerlerde böyle pört diye çıkar. Ee, kolay değil. Kompozisyon bunu söylüyor. Bir süre daha böyle gitli geldi, çekimine kapıldım ama burası ne olacak falanlı filanlı bir şeyler. Flört de var, onu da söyleyeyim. Geliyorum şimdi kendi enerjinize. Değnek ası, Kılıç şövalyesi, tılsım dokuzlusu, denge. Ha. Ben seninle iletişime geçmek istiyorum. Canımsın, ciğerimsin, harikasın, çok iyisin, tılsım dokuzlusu, özgürlük vesaire. Ama sakinleştirmem lazım. Çünkü bunun şu an için bir yere gidesi yok. Kupası, aziz kartı, az önce toplum baskısı vesaire demiştim ya. Kılıçası, kupa altılısı. Burada biraz olabilir. Ee, iki kişinin, bilmiyorum burada üç, dört, beş kişi de olabilir de iş ile alakalı bir tanışıklık vesaire söz konusu olabilir. Onu söyleyeyim. Ee, ama belli ki iletişimde bulunmak, biraz eskiyi yad etmek vesaire bunlarla alakalı iki kişinin bir araya gelmesi söz konusu. Yani kurallar ölçüsünde bir aşk başlangıcı var gibi, en azından taraflardan biri bunu düşünüyor. Bununla kendini biraz e, avutuyor gibi. Tılsım üçlüsü, tılsım beşlisi, değnek yedilisi, tılsım kırıldı. Eee İşle alakalı başlayan bu karşılaşma ya da birliktelik potansiyel yine iş dolayısıyla potansiyelini kaybediyor olabilir. Ne demek istiyorum? Siz daha iyi anladınız. Özellikle işin içerisindeyseniz. Taraflardan biri özellikle patron konumundaysa, işveren konumundaysa, daha üst